Tanesi de yemek tarifi, yani recipe dediğimiz. Hemen bir dakika düzeltiyorum. Recipe, yani şöyle yazalım. Recipe dediğimiz yemek tarifi sıralamaları çok önemli. Bunların sıralaması genel olarak sınavda şöyle soruluyor. First ilk olarak, second ikinci olarak, then sonra, then'den sonra next, next'ten sonra after that ve en sonunda tarifin ne yapıyoruz? Finally, yani son olarak kısmını kullanıyoruz. Yani sıralaması bu şekilde. Şöyle yazalım hemen: 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 şeklinde gidiyor. Fakat bu her zaman tabii ki de böyle olmuyor. Bazen sorularda first'ü veriyor, second'ı vermiyor. Second'ı vermediği için işte first'ten sonra then'i kullanıyorsunuz. Veya daha da farklı şekillerde yapıp first'ü verip sonrasında second'da then'i vermiyor. Direkt next'e geçiyorsunuz. Bunun gibi sıralamaları ezberlemeniz gerekiyor her zaman. Sıralaması dediğim gibi aynı buradaki gibi. Hemen bir daha bir buradaki alıştırmalardan da örnekleri yapabiliriz hemen. Bir dakika, büyütelim şunu. Evet, baktığımızda ilk başta buradaki videoyu görüyorsunuz. İlk başta şimdi mesela burada bir ekmek yapım aşamasından bahsedilmiş. Bunu sıralamaya geleceğiz. İlk başta bunu yapalım bir. Evet. Biz de ilk yemek sıralama tarifinde neyi kullanıyoruz? First'ü kullanıyoruz. Yani ilk olarak kullanıyoruz. İlk olarak demeye gelirsek ne yapacağız bu ilk olarak da? Bakıyoruz metinde. Bir ekmek yapmada ilk başta ne yapılır? Ne yapıyorsun? Bakıyorsun, bakıyorsun, bakıyorsun. 5 burada uygun. 5'te ne diyor? First, mix yeast and sugar with water. Ne diyor? İlk başta diyor, ilk olarak maya ve şekeri su ile karıştır. Değil mi? Biz her zaman ilk başta bunu yaparız. Sonra bizim kullanacağımız şey ne olacak? Second olacak. Second ikinci aşaması ne olabilir bu aşamalarda? Bakıyorsunuz, add the salt in the mixture var. Başka bir şey olabilir mi? Olabilir mi? Bence olamaz. Bundan sonra second'ı getiriyorsunuz. Değil mi? İkinci olarak da ne ekliyorum? Biraz tuz ekliyorum. Değil mi? İkinci olarak tuzu ekliyorum. Sonra karışım, buradaki mixture şeyi çok önemli. Mixture görüyorsunuz zaten maya, şeker ve su oluşan karışım. O yüzden mixture şu üçünü karşılıyor. Ve ikinci aşama olarak da bunu belirliyorum. Sonrasında ise ne kullanacağım second'dan sonra? Then kullanacağım. Then kullanacak isem tabii ki de daha hala karışımım hazır olmadı. O yüzden ne ekliyorum?
Then add olive oil and flour. Yani sonrasında zeytinyağı ve de un ekliyoruz. Ondan sonra then'den sonra neyi kullanacaktım? Next'i kullanacağım. Next'te ne yapabiliriz burada? İlk başta tabii ki burada ne ekledik biz? Unu ekledik. Unu eklediğimiz için next'i yazıyorum buraya. Next ne diyorum? Knead the dough, yani hamuru yoğur diyorum. Değil mi? Hamuru yapmaya çalışmıştık zaten. Bak, karışımları oluşturmuştuk. En son zeytinyağıyla da unu eklediğimiz için next'i kullanıyorum. Sonrasında ise ne yapıyorum? After that'i kullanıyorum next'ten sonra. After that görüyorsunuz. Değil mi? After that'te daha sonra, bundan sonra da ne yapıyorum? Mold kalıp demek. Kalıbın içerisine hamuru yerleştir diyorum. Ve en son aşamada ise ne yapıyorum aşamamızda? Finally kelimesini kullanıyorum. Baktığımız zaman finally dediğimizde cook for half an hour in the oven, yani fırında yarım saat ne yapıyorum? Bunu pişir diyorum. Yani sıralamasına baktığımız zaman esasında 1, 2, değil mi? Ondan sonra bakıyoruz hemen 3, sonra 4, 5 ve 6 olacak şeklinde böyle bir sıralamayı yapıyoruz. Diğer bir örneğimizde ise sebzeli omletten bahsediyoruz. Burada da sebzeli omleti göstermiş B şıkkında da. B kısmındaki sebzeli omlete ne ile başlayacağız? Genellikle öğrencilerin en büyük yaptığı hatalardan bir tanesidir bu. Sebzeli omlette omlet hemen hızlı piştiği için dolayısıyla ilk başta sebzelerle başlamanız lazım. Dolayısıyla first'ü nereye koyuyorum? Buraya. First, cut vegetables into strips. Strips demek şerit halinde demek. Şerit halinde ilk olarak ne yapıyoruz? Sebzeleri kesiyoruz. Yani birinci aşamamız burada bu. Ve first'ü kullandım bir de. Sonra ne gelecek? Second'ı kullanacağım, değil mi? Second'ı kullanacaksam orada da bakıyorum. Cook vegetables by tossing. Yani ne yapıyorum? Sebzeleri karıştırarak, bunu karıştırarak demek, karıştırarak pişir diyorum. O yüzden de second'ı buraya yazıyorum. Çünkü sebzeleri pişirmem gerekiyor, değil mi? İkincisi bu. Sonrasında ne yapıyorum? Whisk the eggs and the salt together. Second'dan sonra ben neyi kullanıyordum? Then'i kullanıyordum. Then'i kullandığım için ne yapacağım buraya? Then yazıyorum. Then whisk the eggs and salt together. Yani tuz ve yumurtayı beraber çırp diyorum telle. Sonrasında then'den sonra ne gelecek? Next gelecek. Next gelecekse burada next'e en uygun hangisi var?
Add the mixture into vegetables. Yani sıradaki bu. Dolayısıyla buraya da next'i getiriyorum. Diyorum ki karışıma, pardon, sebzelerin içine karışımı ekle diyorum sonrasında. En sonunda next'ten sonra ne geliyor? After that'i kullanmam lazım. After that'i kullanmam gerekiyorsa after that'in sıralaması neresi? Beşincisi hangisi olabilir? Tabii ki de chop some parsley dediğimiz chop some parsley. Yani bundan sonra da ne yapıyorum? Biraz maydanoz, parsley maydanoz demek. Biraz maydanozu ince ince kıyıyorum ve en sonunda finally kaldı, değil mi? 6. 6'da bu seçenekte var. Finally ne yapıyorum? Son olarak neyi ekliyorum? Peynirle, çok affedersiniz, peyniri ekliyorum ve de maydanozu sprinkle neydi? Nusret'in yaptığı gibi serpiyorum. Bu da önemli konulardan bir tanesi. Asla unutmayın. Sıralaması her zaman böyledir. First, second, then, next, after that and finally şeklinde gider. Bunu asla unutmayın. Dediğim gibi bazen sınavlarda belirli bir iki tanesini ekstradan görmezden gelinebiliyor. Second gibi. Mesela second'ı görmezden geliyor veya then'i görmezden geliyor. First, second, next, after that, final olabiliyor. Bunları siz artık sorudaki şeye göre yapacaksınız ama buradaki önemli olan sıralamasını budur. Bunu unutmayın asla ve asla. Buradaki sıralamayı asla ve asla unutmuyorsunuz. Burada bu sınavda en çok dikkat etmeniz gereken yemek tarifi aşamalarını budur. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 şeklinde göreceksiniz. Evet, devam edelim. Konumuz başka, bunun dışında başka konularımız da var. Burada genellikle zaten yemek fiillerini çok fazla kullanıyoruz. Bir de fiillerimizi şöyle bir tekrar edelim. Buradan bir bakarsak göreceksiniz. Özellikle ne var mesela burada bir arkadaşın ne yapıyor? Bir hamuru yoğuruyor. Yoğurmanın İngilizcesi nedir? Knead. Knead yoğurmak demek. Burada ikinci resimde görüyorsunuz. İkinci resimde ateşle tavayı ısıtıyor. Isıtmak ne demek İngilizce'de? Heat. Üçüncüsünde yumurtayı telle çırpıyor. Biz buna ne diyoruz? Whisk. Değil mi? Whisk telle çırpmak demek. Nusret'i burada görüyorsunuz dörtte. Dörtte Nusret'te ne yapıyor? Orada bir şey tuzu serpiyor. Sprinkle diyoruz buna da. Sprinkle. Görüyorsunuz. Ve dördüncüsünde de yağ, pardon, beşincisinde de ne yapıyorsunuz? Ekmeğin üzerine yağ sürülüyor. Buna da biz ne diyoruz? Spray, spread. Yaymak veya sürmek anlamında geliyor. Bu fiillerde çok fazla kullanılanlardan. Tekrardan söyleyelim. Birincisi knead, yoğurmak. İkincisi heat, ısıtmak. Üçüncüsü whisk, telle çarpmak. Dördüncüsü sprinkle, serpmek. Beşincisi ise spread, şuraya A olacak. Spread, o da ne anlama geliyor? Sürmek, yaymak anlamına geliyor.
Evet, bu da önemli kelimeler, bu ünitenin önemli kelimeleri. Hemen şöyle bir geçelim. Başka bir örnek var mı bunlarla alakalı? Hemen bakalım. <clears throat> Evet, şimdi baktığımız zaman diğer bir şey ise malzemeleri anlatırken ki kullanılan işler. Burada da malzemeleri anlatırken bu üniteyle alakalı en önemli özelliklerden bir tanesi. Hemen şöyle yapalım. Şöyle kısaltmalar göreceksiniz. TBS'nin açılımı tablespoon. Yani anlamı yemek kaşığı. Yemek kaşığı. Değil mi? Şimdi burada yemek kaşığından bahsetmiş. Değil mi? 3 tablespoon, yani 3 tablespoon of sesame oil. Sesame dediğimiz şey susam. Oil da yağ. Özellikle Asya yemeklerinde çok fazlasıyla kullanılan bir yağ. 3 yemek kaşığı neymiş bu yapmak için? Malzemeler demek bu sırada. Ingredients da malzemeler demek. Onu da yazalım. Malzemeler. Malzemeleri böyle ne yapıyorsun? Sıralıyorsun. 3 yemek kaşığı susam yağı diyoruz. 2 cloves of garlic. Garlic kelime anlamı, hemen silelim oradan bulunsun. Düzgünce yazalım. Garlic sarımsak demek. Sarımsak. Sarımsağı biz nasıl anlatırız? Clove da diş anlamında. İki diş sarımsak veya sarımsak, ikisi de olur. Devamını getirelim. Ginger, zencefil demek. Zencefil. Slice dediğimizde ise ne diyorduk slice'da? Dilim anlamına getiriyorduk slice'ı da. Değil mi? Three slices of ginger, 3 dilim zencefil diyoruz. Devamını getiriyor. Cornstarch demiş. Cornstarch'ın kelime anlamı nişasta, yani mısır nişastası. Mısır nişastası. Mısır nişastası, değil mi? Değil mi? One and a half, yani one half cup of cornstarch, yani yarım bardak ne diyor? Mısır nişastası koy diyor. Sonra devam ediyor. Three cups of beef broth, yani beef broth dediğimizde et suyu demek. 3 bardak et suyu. Devam ediyor. A packet of noodles. Noodle, bir paket noodle. And 200 grams of beef. Ne demek? 200 gram biftek koyacakmışız. Cut lengthwise, yani dikeylemesine kesilecek deniyor. Şimdi şuradan bir bakalım. Put the beef in a heated pan. Ne yapıyoruz? Isınmış tavanın içerisine, burayı bir daha bir temizleyelim. Evet, bir daha bakalım. Evet. Şimdi ben burayı bir dolduracağım.
Şöyle yapalım. Hı. Diyor ki put the beef in a heated pan. Isınmış tavanın içerisine bifteği koy. And set aside. Köşeye ayır. Pour dökmek demek. Into the pan. Oil dediğine göre buradaki oil'de ne vardı? Sesame oil vardı, değil mi? Buraya ne yazacağız? Sesame oil, yani susam yağı tavanın içerisine koyuyorsun. Add fresh nokta nokta slices demiş. Fresh ne olabilir burada? Bir de slice'da ne kullanılıyordu? Ginger, yani zencefil. Fresh ginger, taze zencefil koyuyorsun. And cloves of, cloves neydi? Diş demekti. Diş ne var burada? Garlic var, değil mi? Ve değil mi? Garlic, yani iki diş sarımsak ekleyin diyor, değil mi? Buradaki söylediği şey bu. Sonra cook them, onları pişirin. Ne olana kadar? Until they are tender. Yumuşak olana kadar ne yapın? Pişirin onları. Combine cornstarch and beef. Beef ne olacaktı burada? Ne vardı? Broth vardı, değil mi? Yani et suyu. Burada da diyor ki mısır nişastası ve et suyunu bir kabın içerisinde kombine et veya birleştir. Sonra ne yap bunu? Bir tavanın içerisine dök. Değil mi? In a large pot boil, ne diyor? Some water and cook noodles for 5 minutes. Geniş bir tencerede biraz su kaynat ve de ne yap diyor? Noodle'ları 5 dakika boyunca pişir. And cooked nokta nokta in the mixture in the pan. Buradaki dikkat etmemiz gereken ne var? Tavada diyor ki tavanın içerisindeki karışımda ne yapabiliriz? Cooked ne olabilir pişmiş? Burada baktığımız zaman pişmiş ne kaldı geriye? Noodle'ı 5 dakika pişirdiğimize göre burada geriye kalan beef'ti, değil mi? Beef kalıyor. Eti, yani bifteği diyor. Karışımın içerisindeki tavanın içerisine diyor ekle pişmiş eti. Ne oldu? Sonra you can sprinkle some chopped cilantro, yani kişniş demek cilantro. If you like to before you serve it. Eğer diyor, eğer servis etmeden önce isterseniz diyor, isterseniz, servis etmeden önce isterseniz ne yapabilirsiniz? Biraz ince ince kıyılmış kişniş de serpebilirsiniz diyor ve 4 kişi için servise hazırdır diyor. Zevk alın veya beğenin diye de açıklamış. Evet, böylece bu ünitede de yine böyle işte ingredients dediğimiz malzemeleri de şöyle kısaca ne olduğunu anlamış olduk. Özellikle dediğim gibi şu TBS'i gördüğünüz zaman açılımı tablespoon. Bunu asla unutmayın. Yani yemek kaşığı demek tablespoon. TBS diye böyle kısaltılıyor. Evet, devam edelim şimdi bakalım. Şöyle. Evet, bu ünitede başka ne var diye bakıyorum size.
Bir iki tane de örnek yapabilirim. Örnekleri de yaptıktan sonra size şöyle testlerden bir iki tane örnek yapalım. Hemen bakalım oraya. Evet, sonra sorulardan bakalım. Örnek bir soru gelmiş. Ne diyor? Which word? Önce her zaman soruyu okuyorsunuz. Which of the following words? Aşağıdaki kelimelerden hangisi? Cannot, kullanılamaz. You use, sen kullanamazsın. In any of the sentences. Herhangi bir cümlenin içerisinde aşağıdakilerden hangi kelimeler kullanamazsın diyor aşağıdaki kelimelerden. Şimdi baktığın zaman ne diyor burada? Konuşma balonlarına bakıyorsun. I don't like fish. Ben neyi sevmem? Balığı sevmem. Dolayısıyla I prefer nokta nokta food demiş. Burada ne olabilir? Mexican cuisine, bir şey yemeklerini tercih ediyorum. Balığı sevmiyormuş. Bir şey yemeklerini tercih ediyormuş. Mexican cuisine is my favorite. Mexican cuisine dediği Meksika mutfağı benim favorim diyor. And I will order a taco. Baktığın zaman burada hangisini kullanabilirsin? Spicy'yi kullanabilirsin. Niye? Çünkü Meksika mutfağı genellikle acılı yemeklerden oluşuyor. Veya başka ne bir unhealthy olabilir. Bunları bir düşünelim bakalım. Devamını getiriyor sonrasında. İkinci konuşma balonuna bakıyorsun. I like nokta nokta food but I'm on a diet. So I'd like to eat mixed salad and grilled demiş. Şimdi buradaki esas konu ne diyor? Ben burada bir diyetteyim diyor. But I am on a diet dediği için ben bir diyetteyim diye anlatıyor. Bu yüzden ne yapıyorum diyor? Karışık salata yemek isterim. Neyin de? Izgara balıkla birlikte, değil mi? Dolayısıyla normalde esasında neyi seviyordu? Unhealthy food'u seviyordu, değil mi? Unhealthy food. Yani sağlıksız yemekleri severim fakat ben neydeyim? Diyetteyim. Burada bir olumsuzluk belirtiyor. Dolayısıyla bu unhealthy olacak. Devam ediyor. Pasta is my favorite with pesto sauce. Pasta dediğim bildiğimiz pasta değil, makarna. Makarna benim favorimdir. Neyle? Pesto sosuyla. Biliyorum ki it is ne diyelim buraya? Fatty, değil mi? Fatty. Yani yağlı. Fakat ne yapıyorum diyor? I like it, değil mi? Seviyorum. O zaman unhealthy gitti, fatty gitti, değil mi? Bunların hepsi gitti. Geriye ne kaldı? Bir spicy de yazdık dediğimiz gibi. Çünkü spicy Meksika yemeği dediğimiz gibi nasıl olur? Baharatlı ve acı olur. Dolayısıyla bu da gitti. Geriye ne kaldı? Dessert, yani tatlı. Burada tatlıdan bahsedilmemiş. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Evet, devam ediyorum. Diğer sayfaya geçeceğim şimdi. Bir tane daha soru örneği yapacağım bununla alakalı.
Evet, bu da LGS'de çıkmış olan bir soru. Diyor ki which of the following steps of the recipe? Aşağıdaki adımlardan hangisi? Hangi adım? Yemek tarifinin aşağıdaki adımlardan hangisi should change places to get correct order of the cooking process? Process süreç demek. Pişirme sürecinin doğru sıralamasını elde etmek için aşağıdakilerden hangi adımın, tarifteki adımın yerinin değiştirilmesi gerekmektedir? Ya da değiştirmeliyiz diye de şey yapabiliriz. Birinci soruda ne diyor? First put some oil into a pan. Birinci aşama bu. Diyor ki ilk olarak ne yapıyorsunuz? Bir tavanın içerisine yağ koy diyor. And heat it. Onu ısıt. Zaten biz daha demin ne görmüştük konuyu anlatırken? Yemek tarifinin sıralamasını verirken biz ilk başta ne kullanıyorduk her zaman? First kullanıyorduk. Dolayısıyla bu doğru. İkincisine bakıyorum. Add onions and peppers into the pan. Ne diyor? Soğana ek, soğan ve de ne ekle? Biber ek, biberler ekle. Neyin içine? Tavanın içerisine. Bu olabilir mi? Olabilir. Çünkü biz yağı kızarttık. Değil mi? Yağı ısıttık daha doğrusu tavadaki. Sonrasında neyi koyduk? Yağ ve de biber ve de soğanları koyduk tavanın içerisine. Dolayısıyla ikincisi bu olabilir. Bu da doğru. Değil mi? Devam edelim. Üçüncüsüne bakalım. Your meal is ready. Yemeğiniz hazırdır diyor. Şimdi bir kere daha yemek hiçbir şekilde bitmedi. Daha iki aşama daha var. Bu iki aşama olduğuna göre bunun nerede olması lazım? En sonda olması lazım. En sonda olması gerekiyorsa o zaman neyle neyi değiştiriyoruz? 3 ile 5'i değiştiriyoruz. Yine de bir bakalım. 5'te ne diyor? Dice the tomatoes and add them into pan. Ne diyor? Domatesleri küp küp doğra ve onları diyor neyin içerisine ekle? Tavanın içerisine ekle. Bu 3 olacak. Değil mi? Sonra 4. Pour the eggs into the pan, add some salt. Yumurtaları diyor tavanın içerisine at ve biraz da tuz ekle diyoruz. Then fry the mixture for 5 minutes. Yani sonrasında da ne yapıyoruz? 5 dakika boyunca karışımı kızartıyoruz. Bu da 4. Doğru. Bu doğru. Demek ki bize gelişmesi gereken ne olacak? 3 ile 5 olacak. Zaten buradaki soruya baktığınız zaman da en sondakini nereye yazmış? En son yazılacak şeyi buraya yazmış. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? 3 ile 5'in değişmesi olacak. Evet, bu da LGS'de çıkmış bir soru. Daha başka bir şey var mı onu da bir bakalım. Yok herhalde daha fazla farklı olarak. Bir de istiyorsanız kısadan şöyle bir şeyi geçelim sizlere.
Evet. Bakıyorsunuz. Burada da hemen hızlıca ev aletlerine bakalım. Birincisi blender. Evet. Blender. Niye yazmıyor bu? Heh. Blender. Evet. Blender neydi Türkçesi? Karıştırıcı demek. Evet, blender. İkincisi plate. Yani tabak. Üçüncüsü hangisi olabilir sizce? Fork. Fork. Yani çatal. Dördüncüsü hemen şöyle alalım. Grater yani rendeleyici, rende, rende. Devamını getirdim. Beşincisi peeler yani soyucu, değil mi? Soyan, kabuk soyucu. Ve en sonunda da altıncısında ne var? Plastic wrap. Yani ne olacak plastic wrap'te? Ne diyoruz biz plastic wrap'e? Plastik sarma poşeti, değil mi? Bunlarda da şöyle hızlıca gördüğünüz üzere zaten aktivitemizde de ne diyordu? Mutfak aletlerini etiketle diyor. Dolayısıyla biz de burada etiketledik hepsini tek tek. İki, blender, karıştırıcı. İkincisi plate, tabak. Üçüncüsü fork, çatal. Dördüncüsü grater, rende. Beşincisi peeler, soyucu, kabuk soyucu. Altıncısı ise plastic wrap yani plastik kaplama, poşet kaplayıcı, değil mi? Evet, cevabımız, bu sorumuz bu kadar. Ünitede de genel olarak böyle şeyler çıkıyor. Başka da bir şey yok. Evet, iyi çalışmalar.